Gel vatandaş gel. T V R havacılıktan kaçırılmayacak kampanya. Şimdi abone ol. Altı ay sonra ödemeye başla. Vatandaş duyduk duymadık demeyin.
Aman bulgur kaynadırlar, haydi bulgur kaynadırlar. Serinde yayladırlar, aman serinde yayladırlar. Bizde adet böyledir, aman bizde adet böyledir. Güzel oynadırlar, aman çirkin söylediler. Fidaydadan karalım fidayda, beş yüz altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başını da yesin anam bu sevda. Fidaydadan karalım fidayda, beş yüz altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başını da yesin anam bu sevda. Aman dama çıkma başa çık, haydi dama çıkma başa çık. Arpalar kara kılçık, aman arpalar kara kılçık.
çık. Eğer gönlün var ise, haydi eğer gönlün var ise, al bohçanı yola çık, aman al bohçanı yola çık. Fidaydadan karalım fidayda, beş yüz altın yedirdim bir ayda.
Baksanıza amcaoğlu, al buradan ne güzel gözüküyor değil mi? Daha önce ağla hiç böyle bakmamıştım. Orada bize ait bir şey var. Ama bizim elimizden alıyorlar. Şaka gibi ya.
En kötüsü de gücümüzün yetmemesi. Öyle ağrıma gidiyor ki ya. Kolay mı ya öyle bize ait olanı bizden almak?
Ne yapacağım amcaoğlu işte. Hayalleri büyük olunca bedeli de büyük oluyor.
Biz bedeller ödüyoruz amcaoğlu. Ağır bedeller ödüyoruz. Ödemeye de devam edeceğiz. Ama ne olursa olsun hayallerimizden vazgeçmeyeceğiz. Bak orayı görüyor musun bak? Tam oraya o planını, projesini yaptığımız bilişim vadisini kuracağız. Gerekirse küllerimizden doğacağız. Gücümüzün son damlasına kadar mücadele edeceğiz, çalışacağız. Yeniden yeşerteceğiz buraları. Bunu kendimizden daha çok bu ülke için yapacağız. Yarınlarımız için yapacağız. İş bana bak. Benim var ya inancımdan bir gram eksilme olmadı ha. Sizin de olmasın.
Biz kolay kolay düşmeyiz amcaoğlu. Kafamıza koyalım yeter.
Hiç. Çalışkan adamlarız ya. Çalışır yaparız evelallah.
Aynen öyle.